Merhaba arkadaşlar. Bugün Tayakadın'dayız. Arnavutköy Tayakadın. Havalimanına çok yakın merkezi bir lokasyon. Yaklaşık 2,5 kilometre havalimanına mesafemiz. Ana yol üzerinde Hazarfen Ahmet Çelebi, o kamyonun gittiği yer Hazarfen Ahmet Çelebi Caddesi. Bizim sınırlarımız da aşağıdaki gördüğünüz 3+1 evimiz ve yola cephe. Aynı şekilde. Yukarıda da köşeye kadar devam ediyor. Burası toplamda 13.780 metrekare. Yani aslında 14 dönüme yakın burası. Arkamda da gördüğünüz 5+1 dubleks villamız var. Şu anda boş, oturulabilir, hala hazırda taşınılabilir durumda. Yine aşağıda büyük ağacı gördüğünüz yere kadar aslında burada yerimiz devam ediyor. Toplamda 13.780 metrekare. İki tane evimiz var. 3+1 bir tane orada, 5+1 bir tane burada. İkisini ortadan bölmüş durumdayız. İstenirse aradaki çit kaldırılarak tekrardan birleştirilebilir. Mesafe olarak da araç hemen evin kapısına kadar gelebiliyor. Yolumuz mevcut. Ana yol hemen yukarısı, 30 metre yukarısı ana yol. Lokasyon olarak çok ciddi yerde, eğimimiz çok az. Her türlü işe uygun. Özellikle lojistik firmaları için ideal bir lokasyon. Burası kesinlikle kaçırılmayacak bir lokasyon. 3+1 evimiz, 5+1 dubleks villamız sizleri bekliyor.